Aşağıda verilen ifadelere uygun eşitsizlikleri yazınız. Dayımın yaşı yirmi dörtten küçüktür. Dayımın yaşına x dersek küçüktür yirmi dört. on sekiz yaşından büyükler için uygundur. O zaman kişileri x olarak belirtirsek x büyüktür on sekiz. Günde en fazla dört saat spor yapılmalıdır. Yani dört ve dörtten küçük olmalıdır spor yapılacak saatler. Okula en az altı yaşındakiler kayıt olabilir. Yani altı yaşında ve altı yaşından büyükler şeklinde yazabiliriz. Kaydıralım. Hız limiti seksen kilometre bölü saat olan yol. Yani seksenin üstüne çıkamıyoruz. X küçük eşittir seksen veya seksenden küçük olan sayılar. İki katının beş fazlası on üçten büyük sayılar büyüktür on üç. on eksiğinin dört katı x eksi on çarpı dört. yirmi beşten az olan sayılar küçüktür yirmi beş söyleriz. Şimdi sağ taraftaki sorulara bakalım. Öğrenciler günlük en az elli, en çok iki yüz elli soru çözmelidir. Yani elli soru da çözebilir. elli sorudan fazla olmalıdır. iki yüz elli de çözebilir. iki yüz elliden de az olmalıdır. Öğrencilerin günlük çözdüğü soru sayısı elliden az, iki yüz elliden çok olmamalıdır. Yani elli olabilir ama elliden az olamaz. iki yüz elli olabilir ama iki yüz elliden de çok olamaz. Karesinin dört katı. Karesinin dört katı on altı ile otuz altı arasında olan sayılar. O zaman on altıdan büyük olacak, otuz altıdan da küçük olacak. Dar açının ölçüsü. Dar açı sıfırdan büyüktür, doksandan da küçüktür derece olarak. Geniş açının ölçüsü. Geniş açı da doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden de küçük olan açılardır. Kaydırıp geri kalan sorulara bakalım. Dik veya geniş açının ölçüsü. Dik açı doksan dereceydi. doksan dereceden büyük. Geniş açının ölçüsü de yüz seksen derece olduğundan yüz seksen dereceden de küçüktür. Kamyonetin azami yük ağırlığı iki bin dört yüz kilogramdır. Yani maksimum iki bin dört yüz, pardon yirmi dört bin, yirmi dört bin kilogramdır. Maksimum yirmi dört bin kilogram ağırlık taşır ve bundan daha az ağırlıklarda olabilir.